Evet arkadaşlar, ikinci haftanın ikinci ders kısmındayız. Bu kişiliğin oluşturan faktörlerin devamını işlemeye çalışacağız. Ne demişiz? Sosyal yapı ve sosyal sınıf özelliklerinden sonra en önemli şey toplumsal en kurumların başında gelen aile değişkeni, insanların ailede gördüğü kültürel veya aile içerisinde yaşadığı tüm yapılar onun kişiliğini oluşturur. İşte hedef annesi, babası, kardeşleri, e, idealize ettiği e, kişilik davranışları, bunlar ne yapar? Kişiliği oluşturan faktörlerin başında kişinin ilk karşılaştığı, yani sosyal bir toplumsal kurum olarak ilk karşılaştığı yapı ailesidir. Ailesi de ne yapar? Ailesinden öğrendikleri ve ailesinden verdiği değerler ölçüsünde kişi kendi kişiliğini değiştirir ve dönüştürür. Diğeri ise arkadaşlar coğrafi ve fiziki faktörler. Coğrafi faktörler nedir? Sert ve e, dağlık bölgelerde yaşayan insanların kişilikleriyle ovalarda veya deniz kenarlarında yaşayan insanların kişilik yapıları, davranış kalıpları çok farklı oluşturulabilir. Bunlar nedir? Coğrafi değişim, o bölgenin e, kültürel yapısı, o bölgenin e, coğrafi dağlık olma bölgesi, daha sert karakterli olması veya daha yumuşak karakterli kişiliklere bürünmesi kaçınılmazdır. Diğeri de arkadaşlar kitle iletişim araçları. Bu artık e, en önemli unsur olmuştur yeni e, dünya yapılanmasında. Kişiliği en önemli oluşturan işte internet, e, çeşitli kullandığımız cep telefonları, bunlar işte dünyaya da olan entegrasyon ve dünyayla olan e, iletişimin çok kolaylığı. İnsanların artık yerel e, yapılardan değil de ortak kimliklere doğru, ortak kişiliklere doğru gittiği varsayılıyor. Diğeri de arkadaşlar sosyal gruplar içerisindeki e, yapısı. Yani sosyal grup nedir? Arkadaş çevresi, oluşturduğu siyasi yapılanma, oluşturduğu sivil toplum kuruluşlarına kendisini e, ifade etme biçimleri nedir? Sosyal gruplar. Yani bu birinci arkadaş grubu olabilir, işte çarşı okul grubu olabilir, işte dışarıdaki siyasi veya bir hobi grubu olabilir. Bunlar hepsi sosyal gruplarda. Şimdi arkadaşlar kişiliğin bir de temel özellikleri vardır. Kişiliğin temel özellikleri, kişilik bir diyoruz. Kişiliğin temel özelliklerinde en önemli. Kişilik bazı davranışların toplamıdır. Yani belli bir davranış kalıpları oluşturuyorsun ve kişiliğini, yani o davranışlar kalıbında kişiliğini oluşturuyorsun. Seni tanımlayan, yani o davranışlarla o kişilik ortaya koyduğu zaman evet bu kişilik bu davranışları ortaya koyar diye bir tanım ortaya konulur. İki, Kişilik aynı zamanda özel çevrenin ortaya çıkardığı bir olgudur. Yani kişilik senin o toplumsal çevrende sana verilen ve sana bakış açısı yaratılan ortamındır diyor. Üç. Kişilik bireysel dengenin ürünüdür. Kişilik insanların olaylara ve durumlara e, karşı refleksleri, tepkileri, e, bunlar nedir? Bir denge unsuru veya dengesizlik unsuru yaratabilir. Bunlar da nedir? Senin o toplumsal yapıdaki kişiliğini ortaya koyar. Diğer arkadaşlar, kişilik davranışlara yön verir ve idare eder. Senin kişiliğin neyse olaylara, durumlara karşı tutum ve davranışların o senin kişiliğin belirler. Yani belirli bir olay ortaya veya olaylar, durumlar, vakalar ortaya çıktığı zaman senin e, tepkin ve duruşun o senin kişiliğini ortaya çıkarır. Beş diyoruz, kişilik belirli zaman dilimleri içinde davranışların bütünleşmesinden oluşur. Kişilik ne yapıyorsun? Belli zaman dilimlerinde ne yapıyorsun? Ergenlik süreci, işte gençlik süreci ne yapıyorsun? Bunlar hepsi senin kişiliğine kattığın tecrübelerin, bunlar seni belli bir kişilik davranışına götürme sürecini yaşattırabiliyorlar. Bir de arkadaşlar ne vardır? Kişiliğin çeşitli e, tavırları vardır. Kişilik denildiği zaman akla e, çeşitli <clears throat> yapılarla bunlar ne yapılır? İçselleştirilir. Yani kişiliğe uygun kuramlar çeşitli bilim adamları veya işte psikologlar tarafından e, çeşitli kişilik yapıları vardır. Bunlara bir örnek verelim o zaman. İşte Sigmund Freud'un e, kişilik kuramı vardır. Nedir mesela? İnsanların ilkel yani e, benliği dediğimiz it ilkel benliği vardır. Bir de üst benliği dediğimiz ahlakı, erdemleri, e, bunlar da nedir? Bunlar da üst benliğidir. Gördüğü hukuki kurallar, o toplumun yaşam tarzları, yaşam kuralları üst benliğidir. Yani insanlar ilk aklından çıkan o ilkel dürtülerini ne yapar? Üst benlik kontrol eder, törpüler, onu normalleştirir ve benlik haline sokar. Yani insanların içerisindeki ilk benliğiyle süperegosu da arasında devamlı bir çatışma, kişilik e, yapılanması vardır. Bu nedir? Seni ahlaklı bir birey veya işte veya daha insani tavırlar sunmanı benlik dediğimiz kavramı ortaya çıkarır. Bir de arkadaşlar bahsettiğimiz kavramların dışında algılama vardır. Algılama insanların duyularının, örgüt duyularını örgütlerip verileri alıp yorumlamasına ne diyoruz? Algı diyoruz. İnsanların e, hayatlarında algıda seçicilik dediğimiz yani benimsediği ve benimsemediği olaylara karşı daha e, üst e, sınırlarda algılama geliştirebilir. Yani duyuların kontrolünü e, beğeniler veya e, hayat tavırları da çokça belirlenir diyoruz. Burada arkadaşlar bir de öğrenme biçimlerimiz vardır. Yani davranış kalıplarımızda bizi hayata bağlayan en önemli şey bilgi ve öğrenmedir. Öğrenmenin temel unsurlarından en önemlisi nedir? Öğrenme yaklaşımları vardır. Yani öğrenme kuramları içerisinde öğrenme yaklaşımları vardır. Bir diyoruz, davranışçı öğrenme yaklaşımları. Yani insanların belirli davranış kalıplarını e, içselleştirerek öğrendiği kuramlar vardır. İki, edimsel ve araçsal e, öğrenme koşulları vardır. Üç, bilişsel, yani e, öğrenme sürecinde belirli bir e, bilgi kuramını görerek, e, görselleyerek öğrenme kuralı vardır. Diğeri sosyal öğrenme kuramları vardır. Bunlar hayatın içerisinde yaşadıklarıyla öğrenme kuramları vardır diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de ne vardır? Ee, temel noktamızda en önemli unsurlardan birisi haberleşmedir. İnsanların haberleşme kavramı nedir? Belirli bir mutlaka bu haberleşme süreci, yani iletişim sürecinin oluşabilmesi için mutlaka bir verici, yani mesajı veren bir e, yapı oluşması lazım. Mesaj e, vericinin e, vericinin kaynak dediğimiz yapıdır. Bu belirli bir şeyi konuştu veya iletmek istediği veya kendini anlatmak istediği veya bir yere bir şeyi, bir iletiyi göndermek istediği zaman bir mesaj, bir anlam, yani ne söylemek istediğini, neyi ifade etmek istediğine dair bir anlamlandırılmış bir şey göndermesi lazım. Buna mesaj diyoruz. Diğeri ise arkadaşlar nedir? Haberleşme kanalı. Yani bu nedir? Mesajı verdikten sonra hangi kanallar kullanırsın? Bunda en önemli nedir? Yüz yüze iletişim, yani dildir. Dili kullanırsın. Dili kullandıktan sonra ne yapar? Karşıdaki kişi seni anladığını veya anlamadığını ifade edecek çeşitli e, karşı dönüş, yani geri bildirim, feedback'i uyguluyorsa o olay demek ki o iletişim süreci tamamlanmış olur. Yani temel konusu verici olacak, mesaj olacak, haberleşme kanalı olacak, alıcı olacak, alıcının da geri bildirim yaparak vericiye, kaynağa ulaştırdığı sürece ne diyoruz? Bu iletişim kura, sürecinin tamamlanması anlamına gelir. Etkin bir haberleşmeyi engelleyen unsurlar vardır, faktörler vardır. Bunlar bir, kişisel faktörler. Nedir? Kişinin eğitimi, öğrenme kabiliyeti, bilişsel yeterliliği, algılama yeteneği, bunlar nedir? Hayat tecrübesi, bunlar hepsi kişinin nedir? Kişisel unsurlardır. Bunlar eğer kişi o yeterlilikte değilse ne yaparsın? Ee, Etkin bir haberleşmeyi etkileyen en önemli unsurlardan biri kişisel faktörlerdir. İkincisi de arkadaşlar fiziksel faktörlerdir. Bunlar haberleşmenin yakın ve uzakta olma durumudur. Senden mesafe olarak uzak durma durumudur. Bu da nedir arkadaşlar? Çeşitli farklı mesaj, çeşitli haber kanalları kullanılır. Bunlar işte telefonlar, çeşitli bahsettiğimiz elektronik araçlar kullanılabilir. Üçüncü de mesajın kullanılmasında oluşturulan semboller. Bu nedir? İnsanlar farklı semboller, farklı kültürler, farklı